Oğlum kendimi beğenemedim. Neyse konu bu değil. Arkadaşlar merhaba. Şimdi deyiniz ki muhtemelen kamerayı göremeyeyim ki Allah kahretsin. Arkadaşlar geçen gün içerik bakarken bir de yabancının içeriğine denk geldim. Adam orgla, yani nasıl denir bu? Piyano var ya, piyanonun bir değişiği. Onunla Minecraft oynamış. Bir tane org aldım ha, bak göstereyim. Çalayım bak, göreyim mi? <laughs> Oğlum dur lan, çalma şimdi değil de o, bir dakika. Şimdi görüyoruz işte aynen bu şekilde bir tane org. Oğlum dur, kadraja sığdıramayayım. Ya küçük bir şey aslında, bak bu kadar büyük gözüktüğüne bakma. Normal klavye gibi bir şey yani. Şimdi bunda Minecraft oynamayı deneyecek. Bakalım oynayabilecek mi oynayamayacak mı? Şimdi arkadaşlar yapacağım şey hem çok amatörce hem de çok profesyonelce. Şimdi şöyle yapacağım. Şurayı görüyoruz değil mi? Şimdi buraya sol sağ işte yukarı aşağı yazacağım. Bu taraftan işte sol elime denk geliyor ya burası. Bak dur uzaktan tutayım az. Bu taraf sol elime denk geldiği için bunu şey yapacağım. Yani hareket etme kısmı olacak. Bu tarafsa mouse'u çevirdiğim kısım olacak. Şuraya da R falan koyarım. Hani basınca arkayı göreyim diye. E koyarım envantere göreyim diye. Onları şimdi çatır çutur onlara yazacağım. Kesip kesip yapıştıracağım. Arkadaşlar tükenmez kalem yazmayın. Tükenmiş. Yani nasıl espri yakaladım da. Yani simetri hastalara bu ne değil ama gerçek professional kurbağalar değil ki şu an hakikaten helal olsun. <laughs> Bak şimdi A, S, W. O W niye küçük hiçbir fikrim yok bu arada. Onu fazla şey yapmayın. Bu envanter. Şurada envanteri açık. 1, 2, 3 simetri adeta şurada bak kendini nasıl sanat eseri gibi. <laughs> Neyse tamam. Ondan sonra burada işte sağ sol mouse için yaptım burayı. Şurada da yukarı aşağı sol tık sağ tık. Anladın hani yakala. Haydi bakalım nasıl çalışacak. Bu arada içini değiştirdim arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayarlayacağım şimdi. Bilgisayara bağlayacağım yani birazdan. Şimdi arkadaşlar bayağı bir hallettik. Allah'a çok şükür ki şimdi iki tane programladık bunu. Bu arada geçen aklıma gelmemişti söyleyeyim. Neydi bu şeyin ismi? Arduino. Arduino. Ne öyle bir şey işte ya. Telaffuzunu bileyim. Çok sorgulama, o kadar önemli değil. Şimdi bunu şöyle gelip, bu arada burada da kamera var. Görüyoruzdur herhalde. Şöyle yaptığı zaman ve gelip tamam bak şimdi. Bak şu an normal bir org piyano oldu. Ya bu arada orgla piyanoyu fazla şey yapmayın. İkisi de aynı da. Biri küçük biri büyük, çok sorgulamayın yani. Bak. Kendimi şey gibi hissettim. Düğün piyanisti gibi hissettim. <laughs> Neyse konu bu değil. Şimdi arkadaşlar önemli olan bizim öteki tarafı. Yani bu çalışıyor. Al bak. Konuşurken de yapayım da hani efektle mefekle ekledi derler. Belli olmaz. Bu arada şu an düzen takıntısı olan varsa geçmiş olsun. Şu klavyeyi gören artık yapacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin artık. Şimdi şöyle yapacağım. Arduino'dan diğer tarafa geçireceğim. Tamam, diğer moduna. Bekle dur bakayım. Diğer moduna geçtim ama tamam. Şimdi şu an oyunda etkin olması lazım arkadaşlar. Oto zıplama açık. Onu söyleyeyim. Çünkü boşu ayarlayamadık. <laughs> O kadar sorgulama yani. Arduino o kadar şey değildi. Haberiniz olsun. Uğraşmak istemedik daha doğrusu. Kesiyor gerek yok. Şimdi o zaman ilk önce bir sola gitmeye çalışalım. Gidiyor lan. Tamam. Oğlum bayağı gidiyor lan. Bayağı gidiyor. Vallahi gidiyor. Tamam. Duralım. Harika lan. Vallahi bayağı. Oğlum ben bu kadar tahmin etmedim. Tamam, sıkıntı yok. Kusursuz bir şekilde ayarlamışız. Şimdi yön tuşlarında bir problem var mı? Öncelikle bir geri gidelim bakalım.
Vallahi gidiyor. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi sağ tarafı bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım sağ tarafta. Gidiyor. Baya maşallah maşallah maşallah. Yeterli. Şimdi onun dışında bir de ileri gidelim. Vallahi gidiyor. Bu arada tekel. Ha görüyoruz. Burada selamlar. Vallahi gidiyor. Al bak gitsin. Sabaha kadar gider yani, anladın mı? Bastığın sürece gidiyor. Çalışıyor. Bir sıkıntı yok Allah'a çok şükür. Tamam duralım. Şimdi bir envanteri deneyelim bakalım. Zenk. Uy, tamam 10 numara, hiçbir sıkıntı yok ama tabii ki yani klavyeden bunu sağa sola götüremem oğlum. O kadar da şey bekleme yani. Ne büyücü değiliz yani. <laughs> O kadar şey bilsem burada ne işin var zaten, anladın mı? O kadar sorgulama. O yüzden bunu da kapatalım. Tamam çok iyi. Şimdi slotlar var. Slotları bir deneyelim. Arkadaşlar slotları 1 2 3 diye yazdım ama bunlar bir işe yaramıyor. 2 ile 3. Bunu ilk başta ben şey diye hesap ettim. Dedim ki sadece ilk 3 slot kullanırız. Sonradan bizim arkadaş bir öneride bulundu. Bu Arduino ile uğraşan arkadaş. Yani tek şey yeterli dedi slot için. Şu direkt slot tek tek geçiş yapayım. Bak şimdi göstereceğim size. Şimdi deneyelim slotu. Zenk, zenk, zenk. Gördüğünüz gibi her yerde geçiş yapıyor. Bak bazen takılıyor olabiliyor. Ama olabildiğince bence çalışıyor ya. Tık. İyi, güzel güzel güzel. Tamam yeterli zaten. Bu da okey. Şimdi onun dışında sağ tarafta, yani şu gördüğünüz tarafta şunu kaybettik oğlum. Bu nereye gitti hiçbir fikrim yok. Sağ tarafı çalmışlar. Kim nasıl çaldı hiçbir fikrim yok ama sağ tarafı çalmışlar yani. Şimdi acık kaydırdık daha demin ama şimdi şöyle basalım. Oğlum nereye gidiyor? Oo gitti. Ne oluyor lan? Bunu tam ayarlayamamışız. Bırakalım. Yani bunu tam ayarlamamışız. <laughs> Bunda hafif sıkıntılar olabilir. Ama sola döneyim mi? Bir dakika dur. Sola değil. Aşağı deneyelim. Hep böyle sıra sıra gittim. Belki şey cihazı şoka uğratırız, anladın mı? Yani bir tık oluyor gibi ama iyi, yine hiç yoktan iyidir. Yani hiç yoktan iyi. Aa bak anca geldi. <laughs> Bazen oluyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi ortalayacağım bunu bir saniye. Şöyle çık oğlum, bastırayım. Yukarı gitmiyor ya. Bırakalım. Bunu nasıl yapacak ya, bir saniye dur şimdi. Otur çık. Solu yapsam yukarı. Yukarı sol yapsam. İki tuşa basamayız arkadaşlar bu arada. Makine algılamıyor. Denedim yani. <laughs> Haberiniz olsun. Şimdi tekrar yukarı deneyeceğim. Şöyle bir indirelim. Çok az. Şöyle bir yapalım. İyi tamam. İyi tamam. İş görür iş görür. Oğlum suratıma bak, burnunu yerim senin. Az tipe bak. <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi biraz köye doğru dönmemiz lazım. Sola doğru çevirelim. Tamam. Şimdi ondan sonracıma ileri doğru gitmeye başlayalım. W'ye artık zaman geldi. Bir evin içinde bir selam ver. <laughs> Oğlum çok zormuş ya. Rıfkı abiden. Rıfkı da orada bir şeyler deniyor bu arada. Kolay gelsin. Şimdi ileri doğru. Zing. Evet. Şimdi zurnanın zar zurt çarçurt dediği yere geldik. Burada ne yapacak hiçbir fikrim yok. <laughs> Şimdi sağ tık bize ne buradaydı. Oğlum çok karışık bu arada ya. Göründüğü gibi değil. Sizin oradan kolay geliyor olabilir ama benim için zor yani. Açalım şöyle. Harika. This is perfect. Şimdi ileri doğru gene gitmemiz lazım. Nerede W? Tamam. İleri doğru sakin bir şekilde gidecek.
Müthiş. Yapışınca bırakacağım. Tamam bıraktık. Yeter. Şimdi onun dışında oğlum bir dakika ne yapacak şu an ya? Kilitlendim şu an. <laughs> Oğlum bu niye bu kadar zormuş ya? Vallahi bak. Ben bir de üstüne şey yazdım. Bunu bir de yazmadığımı hayal edin. Çok yemin ederim çok dehşetül vahşet bir problem olabilirmiş. Yemek yemeyik bu arada. Onu da şey yapamadım. Yani sağ tık basılı ya ama böyle basacak oluyor sağ tık, <laughs> anladın mı? Uzun basamayız yani. Sebebini ben de bilmiyorum. Çok sorma. Şimdi bir kafayı çevirelim. Sola doğru mu sağa doğru mu çevirsek? Sağa doğru çevirelim. Tamam. Bir tık sola gidelim. Tamam. Müthiş. Şimdi ileri doğru devam. Allah'ım Allah'ım. Ya oğlum buradan zor oluyor ya. Vallahi ya. Bıraktık. Oğlum buradan sonra benim klavyem. Bak görüyoruz mu klavyeyi? Ya arkadaşlar valla şey varken, klavye varken niye uğraşıyor ki bunlarla ya? Gerek yok, anladın? Bak mis gibi. Yani ne gerek var ki? Yok orgdur, yok bilmem nedir. Gözlerin yerim senin. Ama bir saniye. Şu kapıya uyuz oldum. Şöyle biraz. Oh be, rahatladım. Acaba buna şeyle de bununla da vurabiliriz gerçi ya. İyi, bu da iyi lan, fena değil. <laughs> Neyse hırsımızı aldık. Evet arkadaşlar yani bugün piyanoyla orgla neyse artık ne sıkımsa bu kadar oynanıyor. Yani daha fazlası olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, yorumlarınızı bekledik. Ayrıyeten böyle cins bir şeylerle oynamamı istiyorsanız kesinlikle yani yorumlarda belirtin. Böyle ne bir piyano. Hani biri çıkar der ki abi mesela pet şişeyle oyna falan. <laughs> Oynarız yani, sıkıntı yok. Bir şekilde hallederiz. Pet şişe de burada zaten görüyüzdür. Benim su şişem. O şekilde kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Haydi mucuk öptüm sizi. Zeng ben kaçar.